Herkese merhabalar. İki Psikolog İki Sorunun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün de çok güzel sorularla sizi bilgilendireceğimizi umut ediyoruz. Hocam nasılsınız inşallah?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Dışarıda yağmur yağıyordu. Bir yağmurlu sonbahar gününde. O yüzden içeride çekmek zorunda kaldık.
Kaçtık.
Kaçtık içeriye, ıslandık, kaçtık. Bir kedi gibi içeri sığındık. Şimdi size güzel sorularımızla istiyorsanız başlayalım hocam.
Başlayalım. Umarım sizin de hayatınızda her şey yolunda gidiyordur.
Bu en büyük umudumuz. Hocam ilk sorumuza başlıyoruz.
Tamam, başlayalım.
Bugün narsistlerden farklı bir konu seçtim. Bu inisiyatifimi kullandım açıkçası.
Çok iyi.
Ve sorumuz şudur. Borderline bir eş size neler yaşatır?
Bugün borderline kişilik bozukluğuyla ilgili konuşacağız.
Evet. Bugün borderline günümüz.
Tamam.
Evet.
Borderline bir eş, evet, diğer partnerine, eşine neler yaşatır?
Size neler yaşatır?
Tabii borderline kişilik bozukluğu tanısı konulmuş bir insanla yaşamak hakikaten hayatın farklı bir boyutunda yaşamak gibidir arkadaşlar. Çünkü bu insanlar asla stabil değildirler. Yani sabah uyandığında diyelim ki çok neşelidir. Ah, günaydın hayatım, günaydın aşkım, çok enerjiktir. Sonra mesela öğlene doğru karşınızda bitmiş, depresif bir insan görebilirsiniz. 1-2 saat sonra aşırı agresif, sinirli bir insan görebilirsiniz. Sonra tekrar böyle çok yükselmiş, çok neşeli ama abartılı neşeli bir insan görebilirsiniz. Yani uçlarda yaşar bu kişiler.
Evet.
Bir uçtan bir uca gider diyebiliriz. Zaten sınır kişilik bozukluğu da diğer ismi, borderline kişilik bozukluğunun diğer ismi de bu. Şimdi tabii böyle bir insanla yaşayınca da bu sizin de dengelerinizi bozar. Siz de bir bakarsınız, yani duygu durumunuz bozulur. Bir bakarsınız iyisiniz, bir bakarsınız moraliniz bozuk, bir bakarsınız neşelisiniz, bir bakarsınız çok ama çok öfkelisiniz, mutsuzsunuz. Yani borderline bir evlilik, öyle söyleyelim. Maalesef ki insanın bütün ruhsal dengelerini, bütün psikolojik dengelerini, duygu dengelerini bozan bir evliliktir. Bunu Evet, alt üst eder, alt üst eder.
Alt üst eder.
Çünkü karşımızda dediğim gibi stabil bir insan profili yoktur. Sürekli değişkendir.
Ve çok alıngandırlar.
Hı hı.
Son derece alıngandırlar. Siz ona bir şey demezsiniz ama o bunu kişiselleştirir ve bundan alınır. Sonra borderline'a eşlik eden kuşku, şüphe ve paranoyalar vardır bu insanların. Siz mesela işte markete gidersiniz, eşiniz sizi işte sen sinemaya mı gittin, arkadaşınla mı buluştun, neler yaptın dışarıda, ne haltlar karıştırdın diye sizi suçlayabilir mesela. Ve siz de bu noktada tabii çaresiz kalırsınız. Borderline insanlarla yaşamak hakikaten dünyanın en zor insanıyla yaşamaktır. Yani ayrılmak isterseniz ayrılamazsınız, tehditler eder sizi. Evli olmanıza da gerek yok aslında. Yani bu bir ilişkidir, romantik bir ilişkidir. Siz o ilişkide karşı tarafın, borderline kişinin dengesizliklerini gördüğünüz için bitirmek istersiniz. Neyle karşılaşırsınız? Tehditlerle. Ama bu tehditler hani böyle narsist kişilik bozukluğu olan insanın yaptığı, ayrılırken yaptığı tehditler gibi değildir. Mesela bu tehditlerin içinde intihar girişimlerinin tehdidi vardır. Gidersen kendimi öldürürüm. Gidersen kendimi keserim. Mesela gidersiniz diyelim ki ve size hastaneden telefon gelebilir. İşte kız arkadaşınız işte sizin isminizi vermiş, işte ilaç içmiş aşırı dozda ve
Ha. Ha, sözünü de tutuyor yani.
ama borderline'ların tabii yani kişilik bozukluğu boyutundan bahsediyorum.
Hı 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 hı.
Ve işin kötü tarafı da Mert Arda, borderline yapılar gerçekten ölmek istemezler.
Hı.
Ama bazen oradaki şeyi o kadar kaçırırlar ki bazen de maalesef ölümle de sonuçlanabiliyor.
Çizgiyi.
Ve geride kalan insan için de çok vicdan azabı açısından çok büyük bir duygusal yük.
Tabii.
Ömür boyu işte benim yüzümden öldü, benim yüzümden öldü diye partneri ya da eşi bu noktada çok acılar çekebiliyor. Zor bir ilişki türü, zor bir evlilik türü, zor bir insanla berabersiniz diyebilirim. Bu noktada işte hocam tedaviye götürsek, tedaviye tabii ki narsistler kadar dirençli değillerdir. Giderler tedaviye. Tedavileri de uzun sürer.
Tabii.
Epey uzun sürüyor. Hem ilaç tedavisi hem işte psikoterapi, yarım bırakmamaları gerekiyor. Yani bir borderline'la beraberseniz ya da evliyseniz işte hem iyi taraflarıyla sizi çok mutlu eder. Çünkü onun derdi de sevilmektir. Siz onu sevin, hep onunla ilgilenin, hep onun üstüne düşün.
İşte sürprizler yapın, işte falan filan. Ama bu noktada da o diğer tarafına sizin bir cümleniz, bir bakışınız, bir söz, bir çalan müzik onu tetikleyip o diğer noktaya gittiği zaman da onu mutlu edemezsiniz. Böyle de çok sıkıntılı bir durum aslında. Hani diyelim ki işte bir insanı siz seviyorsanız, onunla duygusal bağlarınız varsa, güçlüyse işte onu bir süre sonra tanırsınız ve dersiniz ki işte bu insan işte şundan, şundan, şundan mutlu oluyor. Şunları, şunları, şunları da sevmiyor. Ha, o zaman siz ona göre yani hani kullanım kılavuzu vardır ya ilaçların, onun gibi bunu yaparsam ben sevdiğim insanı mutlu ederim. İşte şundan, şundan da bu sinirleniyor, öfkeleniyor, onları yapmayayım dersiniz.
Yapmayı vereyim.
Ama işte borderline'da öyle değil. Yani bugün mutlu olduğu bir şeyi yarın
Nefret edebilir.
aynen, aynen. Bugün sevindiği bir şeyden yarın öfkelenebiliyor. Ve borderline'ın en büyük özelliklerinden biri de borderline insan kendisini sevilmeye layık görmediği için, bak burası çok önemli. Buranın altını böyle çiziyorum kırmızı bir kalemle. Kendisini sevilmeye layık görmediği için sizi onu terk etme noktasına getirir. Yani öyle şeyler yapar ki artık siz onu terk etmek istersiniz. İşte o noktada da hayır, aynen bir şey yapar.
İntihar eder. Bir şey yapar yani.
Evet, yani ille de mutlaka hani intihar girişimi değil de ama bir şeyler yapar yani ve siz yani atıyorum mesela çok şeydir borderline'ların öfkeleri, mesela evi yakar.
Tabii tabii.
Gelir evinize eşyalarınızı keser. İşte çiçeklerinizi keser. Evde sevdiğiniz ne varsa eşyanız mesela, işte atıyorum gözlüğünüzü kırar, telefonunuzu paramparça eder. Onu kızdırdığınız zaman onu durduramazsınız. Ve yine narsist kişilik bozukluğu olanlardan farklı olarak mesela narsistler dışarıdaki ortamda bir restoran olsun, işte bir kafe olsun, alışveriş merkezi olsun çok kontrollüdürler. Yani kavga etmezler mesela. Etraf bir narsisti size bağırıp kavga ederken görmez. Ama borderline öyle değildir. Çünkü onun gözü döndüğü zaman o hiçbir şey görmez.
Dürtüsel olarak.
Restoranda, işte AVM'de, sokakta, orada, burada, kafede küfür de eder, bağırır da, iter kakar da, fiziksel şiddeti de vardır. Hiç hani biz şuradayız, aman insanlar var, aman rezil oluruz, aman öyle yapmayayım sevgilime, karıma, kocama. Böyle bir şey yoktur borderline'ın.
Her yerde rezil rüsva olabilirsiniz. Sonrasında da tabii ondan sonra da işte çok üzülür, bu sefer günlerce dışarı çıkmaz, bir daha yapmayacağım diye yeminler eder. Sonra yine sosyal ortamlarda ya da arkadaş ortamınızda, diyelim ki hep birlikte bir yemeğe gittiniz, diyelim ki bir doğum günü partisi, işte başka bir şey, orada da kalkar gider, sizi tartaklar.
Yok.
Yani borderline'ın şeyi yoktur, sınırları hiç ama hiç yoktur. Hiçbir anlamda yoktur. Cinsellikte de yoktur mesela. Çok aşırı cinsel fantaziler yaşarlar, yaşayabilirler. Çok eşli midirler mesela? Hani bununla ilgili klinik çalışmalarda aslında biriyle beraberken eğer ki ondan ayrılacağını hissediyorsa hani bir tane böyle bir yedek yapabiliyorlar.
Beklesin diye.
Ama hani narsistler gibi çok çok eşli de öyle değiller.
Olmuyor.
Öyle gösteriyor bize çalışmalar. Ama sizden ayrıldıktan sonra mesela diyelim ki evlisiniz, boşandınız, hemen onun hayatında birinin olduğunu duyarsınız ya da evlenebilirler 2-3 ay içinde mesela evlenebilirler. Dersiniz ki ya bu kadın benim için ölüyordu, bitiyordu ya da bu adam ne oldu? İşte böyle o uçlardadır, sınırlardadır, tutamazsınız.
Hocam bu borderline daha çok kadınlarda görünüyor değil mi? Biraz
Evet, evet, istatistiklere göre daha çok kadınlarda görülen bir kişilik bozukluğu ve kişilik özelliği borderline. Yani borderline eşiniz varsa ya da partneriniz arkadaşlar sizi çok uğraştırır, çok üzer, çok yorar.
çok güzel şeyler, çok güzel şeyler yaşatmaz diyebiliriz.
Evet, daha çok, evet bu kısmı daha çoktur.
Parantez.
Yani güzel şeyler de yaşatır.
Ama kötü şeyler de yaşatmaz.
Mesela, evet, mesela borderline'ların sevgisi de çok yüksektir.
Ama hediyeleri de.
O çok çok sürprizleri, onları bunları ama dediğim gibi yine narsistteki love bombing değil ama. Yani gerçekten sizi mutlu etmek için.
Evet.
Neden? Çünkü sizi mutlu ederse siz onu çok seversiniz ve evet ama hani ne yazık ki öyle bir paradoks var ki siz onu terk edin diye de her türlü şeyi de yapar.
Ve terk etmezsiniz. Evet. Aynen öyle.
Böyle.
Güzel bir paradoks.
Evet.
Hocam diyeceğimiz başka bir şey yoksa bu konuda ikinci sorumuza geçiyorum.
Tamam, geçelim.
Bu borderline videosu olduğu için yine bir borderline sorusu. Borderline eşle alakalı konuştuk. Pekala borderline anne babalar nasıldır?
Borderline anneler de aynı Sevgili kısmında olduğu gibi çocuklarına çok dengesiz davranırlar arkadaşlar. Çocuğunu bir alır, sever, öper, koklar, işte ben seni iyi ki doğurmuşum, işte canım kızım, canım oğlum falan. Ondan sonra bir 10 dakika sonra seni nereden doğurduğum, doğurduğum güne lanet olsun, seni doğurduğuma taş doğursaydım. Hakaret, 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 hakaret. Ve borderline annelerin çocukları çok, onlar da iki uçlarda olurlar.
Tabii öyle gördüğü için tabii.
Tabii yani düşünsenize, bir seni seviyor annen, yere göğe koyamıyor. Neredeyse içine sokacak kadar seni çok seviyor.
Sonra diyor ki leylekler seni bırakacağını göç etseler.
Ondan,
Değil mi?
aynen ondan <laughs> sonra da çocuğu yerin dibine sokuyor. Seni yerin dibine sokuyor. Bir yerin dibine soktuğu yerde sevgisizlik aslında.
Evet.
Yani nefret.
Ve bu çocuk bunu normal sanıp normalize edip ilişkilerinde böyle yaşıyor.
Evet, tabii sonra bu çocuk kreşe gittiği zaman, ilkokula gittiği zaman, işte lise, üniversite ve bütün hayatı boyunca o da böyle uçlarda yaşıyor. Yani modelliyor tabii. Hele ki mesela borderline annenin eğer bir kız çocuğu varsa onun da bir de tabii ki yatkın, hani genetik yatkınlık da oluyor.
Tabii tabii.
Hem yatkın kişilik hem de modellediği için borderline annelerin kızları da biliyoruz ki çalışmalarda onlar da borderline oluyorlar. Ama kişilik bozukluğu boyutunda oluyor ama borderline kişilik özellikleri çok fazla oluyor. Onlar değişiyor tabii duruma göre.
Tabii.
Zor yani Mert Arda gerçekten, yani borderline anneler mesela çocuğu evde bırakır gider.
Hmm.
Yani çok cezalandırır. Sonra ne yapar? Sonra şunu yapar arkadaşlar. Seni ben terk edeceğim. Sen benim çocuğum olmayacaksın. Artık ben senin annen olmayacağım.
Evlatlıktan reddedeceğim.
Yani onu küçük çocuk anlamaz tabii de ama onu diyen de var. Mesela arabayla bir yere giderken durup çocuğunu indiren anneler biliyorum ben. Yani küçük 5 yaşında çocuk işte arkada ya da iki çocuk. Arkada işte tepişir ya çocuklar arabanın arkasında durduruyor.
Hmm.
İnin diyor, artık diyor hayatımda yoksunuz, sizi bırakıyorum, terk ediyorum. Yani orada o çocuk ya da çocuklar ağlıyor ediyor ve gidiyor.
Sonra ne oluyor?
Sonra geri dönüyor.
Ha.
Aa gelin yavrularım falan. Alıyor bu sefer işte ne bileyim gidiyor onlara dondurma, hediyeler alıyor, bir sürprizler, bir şeyler, oyuncaklar alıyor.
Dondurma alıyor. Ne kadar kafası karışıyordur minik bireyler.
Çok işte odaya kilitliyorlar aklın başına gelsin diye. Yani borderline annenin çocuğu olmak kadar büyük bir şanssızlık yok diye düşünüyorum ben.
Ve kafa karıştırıcılık var.
Burada diber diyorum, burada diğer ebeveyne çok iş düşüyor.
Şimdi daha çok anneler, kadınlarda dedik ama bazen baba da oluyor. Yani iki borderline olduğunu düşünsene, ebeveynin ikisi de. Ya o zaman zaten çocuğun durumu çok feci de.
Piyango.
Ama diyelim ki diğer ebeveyn, yani baba borderline değilse ona işte çok iş düşüyor. Orada çocuğu korumaya almak lazım arkadaşlar. Çocuğun psikolojisini korumaya almak lazım. Anneyi mutlaka tedaviye yönlendirmek lazım. İşte çocuk da tabii orada bir sürü zarar gördüğü için çocuğu da bir çocuk psikoloğu, çocuk psikiyatristine çocuğumuzu da götürmemiz lazım. Ya işte annendir, bu döver de sever de böyle düşünmemek lazım. Yani borderline annelerin öfkeleri çok şiddetlidir arkadaşlar.
Farklı boyutlardadır.
Çok şiddetlidir. Yani çocuğuna vurur, çocuğunu döver, işte eşyaları çocuğunun üzerine atar. Yani her şeyi yapabilir. Çocuğunun oyuncaklarını kırabilir, çöpe atabilir. Yani o çocuğun psikolojisini düşünmez o anda. O anda o öfkesini atmalıdır. O çok yoğun öfkesini bir şekilde dışa vurup rahatlamalıdır. Derdi odur yani.
Evet hocam.
Maalesef ne yazık ki böyle. Böyle olduğu zaman da tabii sonrasında da işte vicdan azabı çektikleri için bu sefer de çocuğa iyi davranmak. Yani hep uçlar, hep uçlar.
Sonra o döngüye giriyoruz her zaman gibi.
Evet. Ne yazık ki böyle.
Evet hocam. Bugün de çok iç açıcı bir konuyla izleyicilerimize geldik.
Ya evet, bir daha çekeceğimiz iki psikolog, iki soruda böyle daha aynen böyle mutluluk falan, hani işte huzur, mutluluk, neşe, hani işte bunlarla ilgili konuşalım diyorum.
Mutlu edici.
Şu an aklıma geldi.
Bakalım, evet, bakalım. Ona
Hazırlanalım.
hazırlanalım. Onunla alakalı çalışma yapalım.
Yapalım.
Bakalım böyle bir video çekersek izleyicilerimizden nasıl bir geri bildirim alacağız. Bu da çok önemli. Ona göre de iki psikolog iki sorunun yol planı çizilir.
Aynen öyle, evet. Evet, yani işte narsist kişilik bozukluğu, borderline kişilik bozukluğu, ya bir sürü kişilik bozukluğu var tabii de hani bunlar çok fazla rastlananlar olduğu için sizlerle bunları işte farkındalık videolarını çekiyoruz. Ama biraz da evet pozitif şeyleri de çekelim. Bakalım geri dönüşler ne oluyor? Bir kişi izlermiş mesela.
Evet, aynen öyle. Olabilir.
Bir iki kişi falan.
<laughs>
<laughs> Çünkü insanlar dertli.
Tabii.
Yani insanların canı yanıyor ve bunun için araştırıyorlar. Mesela örnek veriyorum, hani bir ne bileyim diyabet hastası ne yapıyor? Oturup YouTube'da şeker hastalığıyla ilgili videolar arıyor.
Tabii yani sağlıklı bir evliliğe sahip biri niye narsist borderline nasıl olur diye arasın ki? Hiçbir anlamı yok bu iş.
O yüzden yani hani böyle pozitif duyguların olduğu videolar çok rağbet görmüyor. Çünkü hani eşinde sorun var, oturuyor arıyor.
Ne yapacağız? Tabii tabii tabii.
Narsist mi, borderline mı, işte ikisi bir arada mı?
Tabii biz yine de deneyip bakarız.
Ama biz yine de ben yani söz veriyoruz.
Gelir, evet.
Böyle bazen böyle
Tabii kedilerimizle falan, değil mi?
kediler, köpeklerle. <laughs> Şimdi gerçi kış, kedi evde aslında gelebilir korsan da uyuyordur o da.
Evet ama
Yağmurlu havalarda uyuyor genelde. <laughs>
aynen öyle. Hocam öyleyse bu güzel videomuzu da yavaş yavaş bitirelim mi? Ne dersiniz?
Olur, bitirelim.
Tamam.
Bitirelim.
Tamam öyleyse buyurun hocam. Siz güzel konuşmanızı yapın. Kapanış konuşmanızı. Buyurun.
Evet. Arkadaşlar bugün de borderline kişilik bozukluğuyla ilgili iki tane soruyu yanıtladık. Uzman psikologumuz Mert Arda Öz bir soruları seçti. Ben de yanıtladım. Umarım size biraz olsun ışık tutabiliyoruzdur.
İnşallah umarız.
Tekrar iki psikolog iki soru videolarımız devam edecek. Benim bireysel videolarım da devam edecek. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız seviniriz. Bir başka videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın ve
Bir de yorumda yazın. Bu soruları oradan alıyoruz.
tabii. Aynen, aynen.
Onu da ben ekleyeyim.
Evet, soru ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın ve
Ruhunuza çok çok iyi bakın.
iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.